Uzman doktor Mine Karaman, pandeminin sekizinci ayında edindiği bilgi ve deneyimleri paylaşarak maske kullanmanın önemine dikkat çekti. Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun önderliğinde tedavilere devam ettiklerini anlatan uzman doktor Karaman, lütfen maske ve sosyal mesafeye dikkat etsinler, yakalanmamaya çalışsınlar dedi.
Teşhisi bir an önce koyup bir an önce tedaviye başlamakta büyük fayda var diye düşünüyoruz. Yani lütfen maske ve mesafeye dikkat etsinler, e, yakalanmamaya çalışsınlar. E, çünkü o, aşı dediğimiz şey çıksa bile yüzde kırk elli koruyuculuğu olacak. Şu maskenin yüzde doksan doksan yedi arasında koruyuculuğu var. Maske ve mesafeye dikkat ederek, temaslı algoritmasına uygun olarak e, davranarak, e, çocukları okula başlattık, başlattık biliyorsunuz. Çocuklar okuldan geldikten sonra onlara da maske hijyen eğitimini tekrar tekrar evde vererek, onları kontrol ederek bu pandemiyle başa çıkabileceğimizi ümit ediyoruz.